Merhaba, ben Doçent Doktor Burak Mil, İstanbul Kent Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları Bölüm Başkanıyım. Bölümümüzde Türkçe ve İngilizce eğitim dili olmak üzere iki farklı programda eğitim verilmektedir. Bölümümüzde gastronominin temel ilkeleri gibi ve bunlarla ilgili olarak teorik ve kavramsal dersler sıklıkla yer almakla birlikte eğitim öğretim müfredatımızın geneline yakınını uygulamalı dersler oluşturmaktadır. Profesyonel mutfak uygulamaları, Türk mutfak uygulamaları, İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı, Asya mutfakları, İspanyol mutfağı gibi dünyanın önde gelen ve revaçta mutfak türleri uygulamalı eğitimlerle öğrencilerimize öğretilmektedir. Öğrencilerimiz ikinci sınıf ve üçüncü sınıftan sonra, yani yaz tatillerinde staj imkanlarından isteğe bağlı olarak faydalanabilmektedirler. Bunun dışında zorunlu olarak sekizinci yarı yılda, yani dördüncü sınıf ikinci yarı yılında tam bir dönem mesleki uygulama dersi alarak işletmelerde uygulama konusunda uzmanlaşmaktadırlar. Dünyada ev dışı yiyecek tüketimi gitgide artmaktadır. Özellikle dünyadaki ve Avrupa'daki ev dışı tüketim harcamalarına baktığımızda bunun milyar dolarlarla ifade edilmek, edilmekte olduğunu görmekteyiz. Ülkemizde bu oran Avrupa'nın yaklaşık otuzda biri nispetindedir, oranındadır. Dolayısıyla gitgide ilerleme kaydeden bu sektörde her kademede çalışana ihtiyaç bulunmakta ve dolayısıyla gastronomi bölümlerinde yetişen öğrenciler yalnızca aşçılık yapmamakla birlikte bu endüstride yönetici, pazarlama, finansman ve diğer alanlarda özellikle tanıtım olmak üzere, yazarlık olmak üzere ve hatta yiyecek stilistliği, yani resim, fotoğrafçılık olmak üzere pek çok alanda faaliyet göstermektedirler. Dolayısıyla artık bilinen rutinlerin aksine gastronomi mutfak sanatları mezunlarının bir kısmı aşçı olmakta, aşçı olanların bir kısmı yemek yapmakta, yemek yapanlar ama güzel yemek yapmaktadırlar. İstanbul Kent Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatları Bölümü olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.